İzlenme rekorları kıran, tutkunu olduğunuz Kara Melek yine soluk soluğa izlenecek bir bölümle geliyor. Nahit Saylan bu kez Yasemin'den kurtulacak mı? Esin, Hakan için nasıl savaşacak?
Keşke gitmeseydin, keşke onu burada yalnız bırakmasaydın.
Murat, annesinin oyununu öğrendiğinde çılgına dönecek. Alçakça ve iğrenç herifler! Çarşamba gecelerinin vazgeçilmez tutkusu Kara Melek, sürprizlerle dolu bir bölümle geliyor. Yasemin hayatında ilk kez yenik düşüyor. Ona en büyük darbeyi kim vuruyor? Kara Melek, çarşamba gecesi ana haber bülteninden hemen sonra. Sakın kaçırmayın.
Star'da futbola ara yok. Türkiye Kupası'nda zorlu bir mücadele. 3 Aralık Çarşamba İstanbulspor Altay. Türkiye'nin yıldızları bu maçta. İşte Oğuz, işte Sergen, işte Saffet. Ligde zirveye koşan İstanbulspor kupaya da göz koydu. Ama İzmir'in efeleri tur kapısını açmaya niyetli. Boğalar İzmir'e avantajlı bir skorla gidebilecek mi? Ligde duran Altay kupada koşabilecek mi? İstanbulspor Altay 3 Aralık Çarşamba canlı yayında Star'da. Futbolun coşkusu yine Star'da.
Ebru Gündeş'in olaylar yaratan dizisi Deli Divane yine izlenme rekorları kıracak. Ebru ile Selim birbirlerini iyice severler. Ebru kaset çalışmalarına başlar. Funda'nın Ebru'ya kötü sürprizi ne olacak? Deli Divane salı akşamlarına damgasını vuruyor.
Süper Frikik'te bu akşam şenlik var. Revücü kızlar sahnede yaptıkları şovlarla Ali Şen'i nasıl dağıttı? Tecavüzcü Coşkun Antalya'da Fener'in golcüsü Boliç'i asansörde nasıl taciz etti?
Bir şey hissetmedim, çok çabuk oldu, ani oldu.
Beşiktaşlı futbolcuların çok özel eğlencesinden ilginç görüntüler.
Sana dönmeyeceğim.
Bu program kaçmaz.
Devriye ağır romanın gerçeğini buldu. Sinema değil gerçek. Kan, öfke, aşk, intikam ve ızdırap. Cona aşiretinden ağır romanı gölgede bırakan inanılmaz aşklar, inanılmaz cinayetler. Conaların gerçek yaşamı ilk kez Devriye'de.
Böylesi görülmedi. Periler kahve falı bakıyor, ermişler tarot açıyor. Ermişler ve perilerle çalışan 5 yıldızlı sosyete medyumları. Medyumlar devriyeyi anlattı. Ermiş nasıl el verdi? Perilerle nasıl haberleşiyorlar? En müthiş açıklamalar devriyede. Türk uzmandan müthiş tedavi. 6 saatte sigara bıraktırıyor. Ve bırakamadığı için bacakları ve elleri kesilen adam. Devriye Perşembe gecesi Star'da.